Mersin'de yollar kötü.
Mersin'de yollar kötü müdür? Arabalarınızdan gelen sesleri, şikayetlerinizi, serzenişlerinizi duyuyoruz. Mersin'de yollar kötüdür düşüncesini yıkmak için mış gibi yapmıyor. Mersin tarihinin en büyük yol düzenleme çalışmasıyla üstünkörü yapılmış tüm yolları yıkıp baştan yapıyoruz. Sizi sevdiklerinize ulaştıracak katlı kavşakları sevgiyle, engebesiz, çukursuz, tertemiz yolları özenle yapıyoruz. Mersin'in her köşesinde kazıyor, döşüyor, yıkıp yıkıp yapıyoruz. Hem de her köşesinde. Bilim ışığında, alanında yetkin ekiplerimizle emek emek yol çalışması yapıyoruz. Üstünkörü yapılmış tüm yolları ve Mersin'de yollarla ilgili algıyı yıkmak için aramızda gönül köprüleri kuruyoruz.
Mersin'de yollar yıkılıyor.
Mersin'de yollar yıkılıyor sözlerini duyana dek yolumuz açık olsun. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.